Bu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Başlangıçtan da anlayacağımız üzere bugün dünyanın en korkunç TikTok videolarıyla korkmama challenge yapacağız. O kadar korkuyorum ki ben daha başından korkmaya başladım ya. Korkmama challenge'ımızda ailemizin yeni üyesi olan Kirby'mize eşlik edecek. Onun sayesinde daha az korkacağım. Değil mi? 3 tane canımız var ve bu 3 canı da kaybeden bilindiği üzere challenge'ı da kaybeder. İddia ediyorum ilk dakikalarda kaybedeceğim. İnanıyorum ya. O zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. O videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı izleyip ve beğenip bildirimleri açıp aynı zamanda beni Instagram'dan takip ettiyseniz ve bu challenge'a hazırsanız hızlı bir şekilde korku seansı. <laughs> Başlamasın ya, lütfen başlamasın. Başlasın, tamam. Biliyoruz ki korku videolarının en çok korkutan şeyleri sesleridir. O yüzden kulaklığımı takıp ilk saniyede elenmeyi düşünüyorum ya. Kesinlikle bunu yapmalıyım. Aklı olan hiç kimse bu videoyu yalnız izlemesin. Ve gece izlemeyin, benden demesi. Sonra vay efendim altımı ettim korkudan falan kabul etmiyorum yani. Ben dedim size. Maskeli adam ya da daha kötü bir şey. Siz karar verin, bu ne ya? Tövbe ya Rabbi ya Resulullah. Allah'ım sen büyüksün. Uzaylı bu ya bu. Korkacak bir şey yok bence. Değil mi? Uzaylı. Niye korkayım ki? Yok, korkmadım. Geldiğin yere geri git abim. Aferin sana. Bu ne şimdi? Yoldayız. Ulan bir şey geliyor. Ne o? Ne oldu? Allah kahretmesin. <laughs> Ama ne demiştim? Dakika bir gol bir. Kaybedeceğim demedim mi ben? Ha? Bir canım gitti. Böyle ani gelen şeylerden aşırı korkuyorum. Sen de korumadın beni. Korumadın. Bu ne? Şeytanın yüzü mü? Tövbe yarabbi yarısı yok ya. Ne şeytanı? Maske takmış. Şeytan maske takmaz. Hayır, korkmadım. Yukarıda korkunç Endonezya iblisi yazıyor. Endonezya şeytanları böyle mi oluyormuş? Aynen aynen. Bakın ama böyle bir şeye gerek yok şimdi. Haksız mıyım ya? Gece karanlık bir şekilde ormanın içindeydik ve çok güzel bir şekilde korktum. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Video sanırım bir dakika sürecek. Net elendim yani. Bir hakkım kaldı. Dikkatlice izleyin çocuklar. Evet, ne o? Tövbe yarabbim. Allah'ım sen...
Büyüksün. Sen bizi böyle kötü varlıklardan koru ya Rabbim.
Amin. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Arkada bir şey mi var?
Nothing back there, right?
Ne oldu?
I told you. There's never.
Neyi söyledin teyze?
Oh my god! Oh my god!
Arkasında bir şey vardı.
I told you.
Yemin ederim teyzenin arkasında bir şey vardı.
There's never.
Işıklar niye kapandı? Işık kapanabilir yani. Elektrik kaçağı vardır belki, olamaz mı? Ama teyzenin arkasında net bir şey vardı ya. Yukarıda köpek hayalet görür yazıyor. Köpke?
Vallahi gördü, Samara geldi. Yemin ederim Samara geldi ya. Bu nasıl bir hayvan? Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? İki tane gözü var. Köpke mi bu? Ne olduğunu hiçbir şekilde algılayamadım ama tek gözünde iki tane göz bebeği vardı. Yukarıda Annabelle'e bakmayın diyor. Ki bakma, tamam bakmayacağım. Bakmıyorum. Niye bakayım ki zaten? Annabelle en çok sevdiğim bebektir ya. Canım benim ya.
People. The picture, but I'm not going to stare at it because
Bakarsak ne olurdu? Biz baktık mı? Yoksa bu gece gelip Annabelle bizi yiyecek mi? Ne yapacak? <laughs> Gerçekten çok korkuyorum şu an. Dünyanın en korkunç eski fotoğraflarına bakıyoruz şu an. McDonald's'ın palyaçosu değil mi? Evet arkadaşlar, artık McDonald's'ta yemeğe son. Bu ne şimdi? Aa, orada bir üçüncü surat var. Birinin doğum günü falan mı? Yalnız fotoğraftaki üç kişinin de suratları birbirinden korkunç. Bu ne şimdi? Gelin olan bir abla ve ablayı nereye oturtturmuşlar öyle ya? Oyuncak bebek falan mı bu acaba? Yo, bayağı gerçekçi duruyor. Muazzam bir foto görüyoruz. Harbiden muazzam bu arada. İskeletler benim çok hoşuma gider. O yüzden gerçekten bu videonun en az korkunç olan fotoğrafı budur. Şimdi bu fotoğrafa dikkatlice bakmanızı istiyorum. Sizce bu oyuncak bebekler hareket ediyorlar mı? Ben gördüm. Gördüm ama korkmadım çünkü bizi kandırdınız.
25 yaşında bir zeka matiğim gerçekten.
Şimdi ise dişleri zehirli olan bir solucana bakıyormuşuz. Bu ne böyle ya? Ay, hayatımda gördüğüm en korkunç yaratık bu. Dişlerine bakın şunun. Aa, şu an dişlerini şurama getirdiğini hissettim. Çok korkunç. Niye böyle bir şey hissettim? Kendi kendimi korkutuyorum ya. Yemin ederim oradan bir şey geçti. Bir silüet geçti. <laughs> Tövbe yarabbim. Bu net ya. Samara gelmiş buralara. O ne? Hayalet. <laughs> Bu hiç korkunç değil. Ama gece böyle bir şey görsem altımı ederim.
Alright, I hear someone outside too. Come on, get up.
Oyuncak bebeklere bayılırım. Ne oluyor?
What the actual is that?
Çığlık atıyor, çığlık atıyor. Az önceki oyuncak bebek mi çığlık atıyor?
Kedi bağırıyordur ya. Yok. Hala çığlık atıyor. Kapama ışığı kapama ne olur ışığı kapama.
Did it just say help me?
Ne bağırıyorsun, korkutuyorsun beni ya. Bir ışığı açıp bebek oradaysa. <sighs> Açma.
Stop it. Guys, we are not making this up. Like, we were just...
Yemin ederim alt mı edeceğim şimdi. Gitme tamam. Nereye gitme lütfen. O ne? O ne? Orada bir şey var.
It sounded like it just went further.
Aşağıda bu bir kötü ruh mu yoksa bir şaka mı diye. Şakadır ya. Şakadır. Tabii ki de şakadır. <laughs> Hayır hayır, kötü ruh yok. Hayır. Yok. O ne şimdi? Orada bakın bir şey var. Ne o? Bak hareket ediyor. Ne? Ne? Beyaz bir şey. Birinin kafası gibi ya. Şakadır. Yok bak şaka yapıyorlar şu an. Aa. Şakadır değil mi? Kapı kendiliğinden mi açılıyor şu an? Bu ne? O neydi be? Umarım iyisindir. What is that? Bu nedir? Tövbe bu ne böyle? Allah'ım bu neyin gözü? Bir kertenkele gözüne falan benziyor ya. Yok gerçek göz değil sanki. Burası neresi? Biri sanki kapıya vuruyor gibi. Kim var orada? Kim o? <laughs> Bu ne? Yine terk edilmiş bir yere girdik. Bir şey yok. Abi niye girdin oraya ya? Bırak Allah aşkına, niye girdin? Anam, anam. Anam. Siz siz olun, sakın terk edilmiş yerlere girmeyin ya. Oradan bir şey çıkarsa altıma ederim. Gerçekten ederim. O ne öyle? Hah. Yere ne yapılmıştı öyle? Sanki bir mezar yeri gibiydi. Burada kim yaşamış? Aa, orada değişik değişik şeyler var, semboller. Bu ne? Gitme. Bakın orada bir şey var. Bakın orada bir şey var. Geri git, ne yapıyorsun? Git, git. Git. Abi ne yapıyorsun? Geri gitsene. Şu sese bakın. Bir ıslık çalıyor gibi.
Yine dayı. Yine dayı.
Bu ne ya? En nefret ettiğim görüntüler bunlar ya. Karanlık bir yolda evinize doğru giderken şöyle bir olayla karşılaşacağım diye geceleri dışarı çıkmıyorum gerçekten. Bu ne öyle beyaz? Bir gelin gibi bir şey mi acaba? Ya da kefenli biri yani, ikisinden biri. Dönme, dönme, dönme. Dönme, o ne? <laughs> Birden karşına çıkarsa <laughs> işte o zaman çok korkarım. Çabuk, arkada, arkada mı kaldı acaba? Ya şimdi çıkarsa karşına? Yukarıda bir ev satın aldığınızda ve kapının arkasında gizli bir perde olduğunu fark ettiğinizde yazıyor. Açmayın sakın o perdeleri, açmayın. Açmayın. Yemin ederim korktum ya. Ben de korkacak yer arıyorum her şeyi. Ama gizli bir geçit var burada. Nasıl? Ha. Gizli bir bodrum yapmışlar gibi. Bodrum katı. Tövbe ya Rabbi, ne bu ya böyle? Detaylara bakın diyor. Neymiş detaylar? Yerler böyle çamur yığını gibi. O ne? Yatak mı? Yatağın orada ne iş var ya? <laughs> Kafayı mı yediniz? Biri mi yatıyormuş orada? Aa, bir şeyler daha var. Bu ses ne? Bu ses ne? Çıkma çıkma, manyak mısın, çıkma. Bu ses ne ya? Travma geçireceğim resmen. Aşırı korkunçtu ya. Bir daha korku videoları izlemeyeceğim. Vallahi yatamayacağım bu gece ya. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelmeliyiz lütfen. Yoksa benim dayanacak gücüm kalmadı. Zaten ilk baştan beridir yenildim. Sen hiç beni korumadın var ya, seni aile grubundan atacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Bu challenge'ı kazandınız mı kaybettiniz mi yorumlara yazın. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.